İnsanlığın Serüveni 13. ders. Arkadaşlar şunu şöyle yapayım Sait, senin kalem var mı? Ha, kalem burada. Sen bunu ölçü yap Sait. He. Şimdi konu şu. İnsanlığın serüveni, yani insan oğlu öyle maymun maymun falan değil. Nereden ne alarak gelmiş? İnsan öyle maymundan diyenler şöyle tanımlamış. İnsan nedir? Tanrı filozoflar şöyle demiş. Kavga eden bir hayvandır. İnsan nedir? İnatlaşan bir hayvandır. İnsan nedir? Tamam mı? İnsan nedir? Başka ne demişler?
Düşünen hayvan.
Düşünen hayvandır. Ondan sonra hep hayvan hayvan eklemiş.
İnsan düpedüz hayvandır.
Evet, öyle diyen de var değil mi?
Var.
Ha, çünkü hayvan olduğu için başka bir şey göremez ki. Yani hayvan olan insan nasıl görür? Yani ilginç tarafı çok tuhaftır. Mesela hiçbir köpek ve sığır insan hayvan olduğunu bilmez. Böyle bir hayvan ki hayvan olduğunu biliyor. Bu daha acayip. Daha kafayı yiyor. Mesela köpek köpek olduğunu bilse kafayı yemez mi?
Yer.
Şimdi ama köpek köpek olduğunu bilse kafayı yer. Bu böyle işte. Hayvan hayvan olduğunu bilmiyor, hayvandır, rahat. Bunlar hayvan olduğunu bildiği için hayvan bile değil, hayvandan aşağı oluyor. Psikolojisi.
Çünkü biliyor.
Biliyor. Ama Ustad Hazretleri insan nedir diye 20 tane tarif var. 218 şualarda. Ha, insanoğlu nereden ne almış? Şu Allah'ın mahiyeti zatisi hakkında hiçbir bilgi yoktur, olmayacaktır. Allah hakkında ne konuştuksa, ne varsa Kur'an'da, ilimde hep sıfattan ve esmadandır. Bunun hakkında bu mouse'un olduğu yerde, hani mouse siyah yapacaktın, yapmadın. Bozuldu mu?
Yakınlaştırınca beyazlaştı abi.
Ha tamam. Şimdi bu mouse'un olduğu yer, bunun hakkında bu Allah, bu Allah ya. Zat. Bunun hakkında ezeli ve ebedi, ben değil. Peygamberimiz dahi aleyhissalatü vesselam bilmeyecektir. Allah, Allah olduğunu bildiği şey bu. Ben şimdi şöyle diyeyim. Sen insan olduğunu biliyorsun değil mi? Şimdi peygamberimize gelir misin böyle hayal et kapıyı. Ben peygamberim. Yetmiyor. Peygamber olduğunu biliyor. Peygamber, peygamber bilmesinden kaynaklanan ve peygambere mahsus olan lezzet-i mukaddesesini düşün.
Allah'a yakınlığından gelen değil mi?
Bak bir daha. Peygamber peygamber olduğunu biliyor. Yetmiyor. Peygamber peygamber olduğunu bilmekten hasıl olan ve peygamberimize mahsus olan, çünkü o peygamberdi, lezzet-i mukaddesesini düşün. Ben peygamberim. Ustad diyor ki ben bilmeyerek istihdam edildim. Siz bilerek istihdam ediliyorsunuz. Hakikaten öyle. Ben bir şey yapıyorum. İstihdam edildiğimi adım gibi biliyorum.
İlle ustadın manek bana dediği gibi şimdiki insanlara yapmıyor. Bunlar ortaya çıkmıyor. Tenkit ettikleri zaman çok canım sıkılmıştı, canım yanmıştı, çok ağır laf kullandılar. Siz Risale-i Nur mu okuyorsunuz? Çok ağrıma gitti. Gündüz ortası ustad. Bu ithamı ilk önce Resulullah'a yaptılar. Sen bizim geçmiş dinlerimize muhalif bir din çıkarttın. Geliyoruz İmam Azam'a. Sen İmam-ı Bakır, sen ceddimin dinini bozuyorsun dedi İmam Azam'a.
Bir de İmam Bakır yani.
Ha, İmam Bakır. O da dedi ki niye? Bu çok güzel bir mantık kullandı İmam-ı Bakır. Ama İmam Azam da imam. Dedi ki sen bu dinin sırf akıl mertebesine gelmediğine göre sırf akılla nasıl yorumluyorsun? Mesela şöyle, aklınızla aklınızın arkasına geçemezsiniz. Anladınız mı bunu? Bak, insanlığınızın arkasına, insanlıkla arkasına geçemezsiniz. Gözünüzle bakarsınız ama gözünüzle gözün arkasına geçemezsiniz. Gözünüzle gözünüzü göremezsiniz. Aklınızla aklınızın arkasına geçemezsiniz. Ancak başka bir sistem olması lazım. Bu din dedi sırf akla mı hitap etti ki her şeyi akılla izah ediyorsun? Böyle ciddimin dinini aklı çerçeveye indirgeyip bozuyorsun demiş. İmam Azam Efendimiz demiş ki eğer dini akılla izah etseydim meste özür diliyorum. Bir şey anlatmak için yapacağım bu hareketi. Eğer akılla ben dedi yapsaydım temizde, meste temizlikte, yani meste temizlik ayağın altını silmektir. Değil mi? Mestin gayesi temizlikse ayağın altını silmeyi önerirdim. Ama diyor ayağın üstünü yaptırıyor. Demek akıl değil bak. İkinci soru. Üç tane var da bir tanesi hatırlamıyorum. İkinci, meni mi daha pis, büyük abdest mi demiş. Demiş ki meni daha pis, büyük abdest daha pis demiş. Ben demiş her büyük abdestten sonra guslu söylerdim. Akılla yapsaydım. Ama meninden sonra dedim diyor. Bir tane daha var ama onu hatırlamıyorum. Yani şimdi ustada gelelim. Peygamberi söyledim. İmam Azam'ı söyledim. Ustada örnek vereceğim. Usta da sen Selef-i Salihine muhalefet ediyorsun. Bu nereden çıktı ya? Birinci şuayı kendine şey yapıyorsun. Ondan sonra nereden çıktı mesela? Üçüncü sözdeki Eşheden la ilahe illallah. Ya Seyda talebesi. Yani hiçbir tefsirde, hiçbir şeyle de gelenekte olmayan Rezak odur, Şafi odur, rızıklandıran odur. Metinde böyle bir şey yok ki. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Oradaki lafzullah'tan çıkartıyor ustad.
Ustad hiçbir şey yapmamış. Yani geçmişteki gelenek, din anlayışına muhalefet ediyorsun. Bunu diyen ulema yani. Sonra bunları susturmak için muhakemat yazdı. Birbirinizle kavga edeceğinize, benimle uğraşacağınıza bu kitabı çözün de karşıma çıkın. Bu kitabı da çözün de birbirinize mücadele edin. Enaniyet mücadele. Ben mi fazla biliyorum, sen mi? Muhakemat onun için yazılmış. E şimdi gel şey, bu nereden çıktı ya? Siz Risale mi okuyorsunuz? Yok kardeş, Tevrat okuyoruz biz. İncil okuyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim sana?
Ha.
Filozof, müçtehit, hani Müslüman veya Hristiyan fark etmez. İlim ve fikir adamları için bahsediyorum. Hiçbiri bulunduğu zamanda anlaşılamamış. Her zaman tek kalmıştır.
Hiç.
Sebebi adam fikren ileride ama onun bulunduğu asırdaki insanlar hala o asırda. O zaman dolayısıyla ne oluyor? Onun fikri ileride, o kendi ileride olduğu için buradaki insanların arasında yalnız kalıyor.
Evet. Ancak gelecek.
Ondan dolayı insanlar ilerleyerek onun fikrinin bulunduğu asra gitmeleri lazım ki onunla beraber olsunlar, onun fikrine destek versinler.
Evet. Aynen.
Bu da yani kader ilahi o adamların şeyi odur.
Kader o.
Takdiratı odur yani.
Yani geçmişte hep böyledir. Ben size bunu ne anlatıyorum? Gençsiniz, size de diyecekler. Ben nasıl mukabele ediyorum? Gülüyorum. Cevap veriyorum. Bu nereden çıktı? Oysa külliyatta bunların sarı ifadeler var. O söylediği vasıflarını suret, kanuniyet, hakikat, mahiyetlerin evveli, ahiri, zahirisi, batınısı, cüz, cüzi, kül, külli. Tamam mı? Ondan sonra şey, vahdet, vahdanet taraflarını bakarak bu makamları yerine koyduk. Başı nedir, son nerede, nereden başlıyor, nereden bitiyor, içi nedir falan. Böyle çıktı. Ama mukabele etmeyeceksiniz ve beni savunmayacaksınız. İtiraz edenler olursa beni savunmayacaksınız. Savunma. İhtiyaç yok. Cahil olsun. Bilmesin daha iyi. Enanet budalaları bunları bilirse bu sefer felaket yapar cemaate. Bilmesin. Allah'ın rahmetidir o. Allah onlara bilmemeleri için perde yapmış böyle. Kör kaleli. Ha, mahiyeti zatiye, bak bunun hakkında nereden kaynaklandı? Peygamber, peygamber olduğunu bilmekten ve peygamber, peygamber olduğunu bilmekten peygambere mahsus lezzeti mukaddesesi var. Ben peygamberim. Ha, iyi dinleyin. Allah, Allah olduğunu biliyor. Allah, Allah olduğunu bilmekten hasıl olan ve Allah'a mahsus olan lezzeti mukaddesesini düşünün. Yani düşün, ben Allah'ım diyor. Allah Allah olduğunu biliyor.
Bu kadar konuşmanın için yapmıştım.
O zaman lezzeti mukaddesi oluyor.
Lezzet-i mukaddese şuunat-ı zatiyedir. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar ben nurcuyum. Nurcu olan, nurcu olmaktan hasıl olan ve nurcuya mahsus olan lezzet-i mukaddese. Mesela şu hakikatları benim diyebildiğin kadar bu dersten lezzet alacaksın. Ben nerelerden gelmiş? İnsan keyif alıyor. Yalan söylemiyorum size. Bana gelecek yer yer geldi. Kalbim enseyi vesaire. Pıt pıt da ediyor. Değil mi? Sıkıldığım zaman, şey yaptığım zaman da insanlar çeşitli. Böyle teveccüh böyle bir anda <gasps> geldiği zaman hemen odaklanıyorum Allah'ın rahmetine ve ölüm korkutmuyor. Korkutmuyor hamdolsun. Belki de lezzet alıyor. Çünkü bunlara yakin etmişim kısmen. Yakiniyetim var.
Bunları bahseden adam ölümden korkarsa o davasına inanmıyor demektir.
Ya, yakiniyet var. Ben niye anlattım? Eğer bunu tefekkür ve tefeyyüz ederseniz, burada gözüken bu nedir biliyor musun? Aynaya bakarsınız ya tuvalete geçersin. Oraya niye bakıyorsun? Buraya bakmak için. Oraya bakarken aslında orayı görmüyorsun. Burayı. Bu da ayna. Şu ayna. Siz kendinizi seyrediyorsunuz. Anladın mı? Ha. Bilin kıymetini. Bu siyah var ya siyah. Mahiyeti zat. Allah, Allah olduğunu bilmekten ve Allah'a mahsus. Peygamberimiz o öyle demiş. Hakkıyla biz seni bilemedik. Mümkün değil. En iyi seni bilen sensin ya Rabbi. Burası. Şuunat-ı Zatiye hakkında oradan çıkmış. Malum yok.
Melekler o zaman Sidre-i Münteha'ya kadar, hani en üst mertebe,
Kabı kapsene kadar.
oradan yukarısının onlara meçhul o zaman.
Aşu. Aşu.
Yani bizim yaratılmamızın hikmeti de o zaman orada çıkıyor.
Evet. Aşu. Evet. Bu buradan aşağı yukarı yok.
Cenab-ı Hak buradan yukarısını da bilinmesini istiyor. Mahiyeti zatiyeye kadar.
İstemiyor. İstiyor.
Ama melekler şeyde kaldı, Kab-ı Kavseyn'de kaldı o zaman.
Evet. Kaldı.
O arada şey var, bilinmeyen var.
Kaldı Murat'ım. Kaldım canım ciğerim. Kaldı. İnsan kendisini tanımadı. Yazık oldu gitti. İlle anlama, kavrama, hissetme, fikretme be adam. Duy ya, bir duy git ya. Bir duy git bu dünyadan ya. Böyle bir şey duy ya. İsteğin olsun orada ya. Ya Rabbi istiyorum. Cenneti ne isteyeceksin? Çünkü dünyada nedir? Huri varmış, baklava varmış. Bir anda her yerde olmak var. Ne duydu başka? O verilecek. Yani adam diyecek mi? Ya Rabbi kabu kavsen vardı. Mec'ul. Allah'ım orada vücudu mutlak varmış. Malum varmış. Taayyün ilahi varmış. Esma-i ilahiyenin süveli ilmiyeleri varmış. Hükmü yezdani varmış ya Rabbi. Fıtrat-ı meylanların asılları varmış.
En azından bilmese de içine sok bizi de nedir bir görelim de gelelim dayım.
Duy ya. Ya Rabbi bir bakayım da, bir bakayım. Bakayım. Yani peygamber demiş ya, Ya Rabbi bu cenneti bir bakayım ya. Bu nasıl bir yer ya? Değil mi? Terzi peygamber.
İdris Aleyhisselam.
Kim? Gitti gelme dedim. Ya bir bakayım ya, bir git de gelmesin ya. Bak gidi, milletin istediği, avamın istediği cennet nerede bak ha. Ha şurada. Gitsen sahip burada olacaksın. 9 yaşında çocuk Yavuz. Selahattin Yıldırım var ya, torunu. Böyle bir derse denk gelmiş yani, ben haritalı yapayım, insanlığın serüveni Kırıkhan'da yaptım. Ama bab dedesi gelince o da gelmiş. 9 yaşında çocuk. Annesi demiş ki, gülüyorduk yani orada. 9 yaşında veya yalan olması ya yedi. Ondan sonra dedim oğlum, oğlum demiş annesi. Ne anladın? Anne demiş. Vallahi Hasan amca, Hasan Hoca anlattı. Cennet bir şey değil ya. Cennetten dedi yukarıda dedi yerler var dedi, pembeler var dedi. Cennetten daha yüksek böyle. Sus oğlum. Günah girdin ha. Cennetten yüksek yer olur mu? Anne vallahi billahi var ya. <laughs> Anne vallahi billahi varmış. Oğlum nasıl var lan? Var anne vallahi var ya. Nasıl bir şey vardı? Pembe vardı, yeşil koşu, mavi vardı. En üstte de anne kırmızı bir yer vardı. Cennetten çok güzel. Burayı kastediyor. Bak.
Bu kadar bilmesi bile ahirette ben yukarıları istiyorum dese Cenab-ı Hak verecek.
Ya.
Vereceğim demiş.
Ha şimdi şefkat, Şuunat-ı Zatiye oradan çıkmış. Onu bir derece biliyoruz. Latifelerimiz burada. Şefkat-ı mukaddese, muhabbet-i münezzehe, şevk, surur, lezzet, memnuniyet, iftihar, mukaddeseler buradan çıkmış. Tamam mı abi? Memnuniyet. Bu hep bu mu? Hayır. Bizdeki bir kısım. Şuunat-ı Zatiye'ye girmedik daha. Bu ana şey, karga, ana temalar. Sonra bu